Merhaba arkadaşlar. Şimdi karbon kimyasına giriş konumuzun doğada karbon bölümüne geçiyoruz. Karbon elementi periyodik cetvelde ikinci periyot on dört A grubunda bulunan ametalik özellikte bir elementtir. Tabii ki atom numarası altı olduğu için karbon dört değerlik elektronuna sahiptir. Bu yüzden tekli bağ yapabilir ya da ikili bağ yapabilir. dört bağ her şekilde tamamlayabilir. Ya da yine kendi arasında üçlü bağ yapabilir. Ya da azotla üçlü bağ yapabilir. Oksijenle ikili bağ yapabilir. Karbon atomunun dört tane bağ oluşturabilmesi, sonsuz sayıda karbon atomunun birbirine bağlanarak düz zincirli ve halkalı yapılar ya da dallanmış yapılar oluşturmasına imkan verir. Yani düz zincirli olarak C H iki, C H iki, C H iki bu şekilde de olabilir. Düz zincir dediğimiz aynısı. Bakın üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Her karbon mutlaka dört bağ kendini tamamlamalı. Bunlar düz zincirli dediğimiz düz zincir yapısı örneği. Yani karbon burada açılmış halini yazarsak şu şekilde, bakın bu da iki tane hidrojen ve yanındakine bağlanıyor. Bu şekilde gidiyor. En sondaki tabii ki üç tane olmak zorunda. Çünkü bağını dörde tamamlaması gerek. Düz zincirli dediğimiz yapı bu. Bu da aynısı aslında. Açılınca düz zincir durumuna geliyor. Halkalı yapı dediğimiz kapalı olarak çiziyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç ve bir tane daha halka yapacağım için hepsi kendini dörde tamamlıyor. iki, üç, dört. Buradaki karbon dört bağ yapmış. Buradaki karbona bakalım. bir, iki, üç, dört. Hepsi kendini dörde tamamlıyor. Tamamlamak zorunda. Bunun formülü kimyasal formülünde yazacak olursak C on H on sekizdir. Peki dallanmış yapı ne demektir?
Örneğin C H üç, C H iki, C H, C H iki ve C H üç olsun. Buradaki hidrojenimize baktığımızda bir, iki, üç, demek ki buradan bir tane daha bağlanma söz konusu olmuş. C H iki, C H üç olarak örneğimize. Bu da kapalı formülü C yedi, H on altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hidrojenlerin de toplamı on altı olduğu için buna da dallanmış yapı diyoruz. Fosfor ve kükürdün de çok sayıda atomunun birbirine bağlanması silisyum ve azota göre daha yaygındır. Ama bunlar karbonla karşılaştırılmayacak kadar sınırlı sayıdadır. Karbonun her zaman daha çok bileşik yapma özelliği vardır. Karbonun allotropları dediğimizde allotrop ne demektir? Aynı elementin atomlarının uzayda farklı dizilmesi ile oluşan geometrik şekilde yapılardır. Şimdi karbonun allotropları vardır. Bunlar doğal ve yapay olmak üzere iki farklı allotropları vardır. Doğal allotroplarından grafit ve elması tek tek inceleyeceğiz. Yapay allotropu da fullerendir. Yalnız öncelikle bir not belirtmem gerekiyor. Karbonun allotroplarından biri de amorf karbondur. Yani amorf yapısı olan, belli bir kristal yapısı olmayan atomların serbest dağılımda dağılmış haline amorf denir. Amorf yapıdaki karbon atomlarına kömür deriz. Lastik, polyester, parafin, cam, mum, bazı makyaj malzemeleri amorf yapıdaydı biliyorsunuz. Şimdi karbonun doğal allotroplarından grafiti inceleyelim. Grafit karbonun yaygın bir allotropudur. Yumuşak, kırılgan, kağıt üzerinde iz bırakan, yağlı ve siyah renkli katı bir maddedir. Altıgenlerden oluşmuştur. Yan yana bir sürü altıgenlerden oluşmuş şekildedir. Grafit altıgenlerden oluşmuş grafen adı verilen düzlemsel tabakalardan, yani bunlara grafen denir, tabakalardan oluşmuştur. Her bir karbon atomu aynı düzlemde üç farklı karbon atomuna bağlanarak altıgen bir yapı oluşturur. Bu grafenler arasında, tabii ki ben kötü bir şekil çizdiğim için, bu grafenler arasında Van der Waals etkileşimleri söz konusudur.
Grafit çok yüksek sıcaklıklara dayanabilir. Yüksek sıcaklığa dayanabilir. Bunun için kok kömürünün çok sıcak, çok yüksek sıcaklıklarda işlenmesi gerekir. Grafit çünkü yapay olarak da hazırlanabiliyor. Grafit yağ haline getirilip makinalarda çalışan parçalarının birbirine sürtünürken aşınmasını azaltmak için de kullanılır. Grafitte karbon atomları biraz önce söylediğimiz gibi en yakın üç karbon atomuyla çevrilidir. Geniş altıgen, altıgen tabakalardan oluşur. Buna da grafen denir dedik. Bunlar arasında kovalent bağ, London etkileşimleri, Van der Waals söz konusudur. Bu halkalar arasında. Bunun yani grafitin bulunduğu başlıca maddeler aktif karbon, kemik kömürü diyebiliriz. Şimdi grafitte üç tane altıgen bir araya geliyor demiştik. Elmasa geçecek olursak, elmasta her bir karbon atomu dört değerlikli elektronu ile dört farklı karbon atomu ile kovalent bağ yapar. Böylece düzgün dört yüzlü yapılardan oluşan bir kristal örgü oluşur. Buradaki gibi. Grafit elektriği iletiyordu ama elmas elektriği iletmez. Tepkimeye girmeye karşı da isteksizdir. Ama çok sert olduğu için, yani en sert maddelerden biri olduğu için sert cisimlerin kesilmesinde kullanılır. Ayrıca mücevher olarak da kullanılır. Tabii ki bunları iç içe işleyeceğimiz için grafitte söylemediğimiz kalemin ucu, kurşun kalemin ucu içerisine kil karıştırılarak grafitten yapılır. Yani grafitin içine kil karıştırılarak kullandığımız kurşun kalemin ucu yapılır. Karbon atomlarının dizilişinden dolayı herhangi iki elmas birbirinin aynı değildir. Grafitten yüksek sıcaklık ve basınçta yapay olarak da üretilebilmektedir. Burada gördüğünüz elmasta karbon atomlarının dizilişidir. Fulleren yapay allotroplarımızdan. Fulleren genellikle altı karbon atomunun düzlemsel olarak birbirine bağlanarak oluşturduğu içi boş, küresel, silindirik ve hal halkasal yapıdır. Beşli, yedili halkalar şeklinde birleştiği zaman yapı düzlemsellikten uzaklaşır. Karbon nanotüpler önemli elektronik ve mekanik özelliklere sahip nano yapılardadır.
Fullerenler Richard Fuller tarafından bulunduğu için bu ismi almıştır. Altıgen dedik. Beşgenlerden altıgen, beşgen yapılardan oluşur. Ama altmış tane karbon atomundan, altmış karbon atomundan oluşmaktadır. Yani futbol topuna benzemektedir. Biraz kafamız biraz e, nanoteknolojiyle karıştı ama şöyle düzeltebiliriz. Fullerenler çok küçük yapıda, çok küçük boyutta olduğu için bazı önemli özelliklere sahiptir. Bu da nanoteknolojinin gelişmesinde ve bu alandaki araştırmaların artmasına neden olmuştur. Fullerenler yüksek dayanıklılığa ve aynı zamanda büyük bir esnekliğe sahiptir. Kimyasal etkinliği olmayan fullerenler çok düşük sıcaklıklarda bile elektriksel iletkenliğe sahip oldukları için süper bir iletken olarak kullanılırlar. Organik moleküllerin belirlenmesi için moleküller, moleküler sensörlerde, uzay araçlarında, ısı kalkanı olarak filtre membranlarında, televizyon ekranlarında, keskin görüntü veren yüksek çözünürlüklü taramalı tünelleme mikroskoplarında, güneş pillerinde kullanılırlar. Tıp alanında da fullerenlerin kimyasal etkinliği az olduğu için ilaç, sıvı ya da iyonun vücudun istenen dokusuna taşınmasında kullanılmaya yoğunlaştırmışlardır bilim adamlarımız. Bu şekilde allotroplarımızı da bitiriyoruz. Bir soru çözecek olursak, buradakilerden hangileri karbonun allotroplarıdır? Elmas, evet. Grafit, evet. Ve fulleren. Yani bir, üç ve dört. Bir başka soruda aşağıdaki karbon allotropları ve kullanım alanları verilmiştir. Bu bilgilerden hangisi veya hangileri yanlıştır? Şimdi birinciye bakacak olursak grafit elektrik iletkeni olarak kullanılır. Elmas, hayır, kuyumculukta kullanılıyordu. Grafit kurşun kalem olarak kullanılıyordu. Fulleren değil yani. Bu yanlış. Elmas da kurşun kalem olarak kullanılmıyor. Öyleyse yanlış olan cevaplarımız iki ve üç. Sorumuz şöyle. Elmas ve grafit ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangileri ya da hangisi doğrudur?
A yapısındadırlar. Evet. Suda çözünmezler. Evet. Fiziksel özellikleri farklıdır. Evet. Yani doğru olan bir, iki ve üç. Son olarak basit bir soruyla bitirelim. Nanotüplerle ilgili aş- aşağıdakilerden, yani yandakilerden hangileri ya da hangisi doğrudur? Karbonun doğal allotroplarıdır. Hayır, yapay allotropu. Elmastan elde edilir. Hayır. Bu yanlış tabii ki. Bu da yanlış. İletken özellik gösterir. Evet, nanotüpler, fullerenler iletken özellik gösterir. Sadece yani yalnız üç doğrudur.